Bugün otuz bir Ekim Salı, Beyaz Villalar Çanakkale Şantiyesi'nden herkese merhaba. Şu anda ikinci katların kat betonlarını döküyoruz. Laboratuvar firmamız, yapı denetim firması arkadaşlar. Betonun başlamasıyla beraber numuneler alınacak. Numune kaplarımız hazırlanıyor. Geçen hafta bu zemin katları dökmüştük. Arkadaşlar yukarıda vibratörle beton sıkıştırma işlemi yapıyorlar. Diğer tarafta demircilerimiz ikinci etapın demirlerini hazırlıyor. Nasipse Cuma günü orada da betonumuz var. Binalarımızın duvarlarının örüm işi devam ediyor. Şöyle gördüğünüz gibi zemin katlar tamamlanmak üzere. Villamızın girişi şöyle. Burası ön cephemiz. Aşağıda da dördüncü etap için zemin etüdü firması geldi. Onlar da zemin sondajlaması yapıyorlar şu anda. Burası salonumuz. Mutfağımızın geleceği nokta. Şuradan şu şekilde L şeklinde tezgahımız var. Duvarlarımızın arasında stropiyer levhalar var. Hem ses yalıtımı hem de ısı izolasyonu için. Burası banyomuz. Banyomuzda çamaşır makinesi veya boiler alanı. Kapıdan girdikten sonra sağ tarafta klozetimiz. Camın olduğu yerde büyük boy bir tane duşakabinimiz ve burada banyo dolaplarımız olacak. Üst kata çıktığımızda Şu şekilde örme devam ediyor. Kısaca şöyle anlatayım size. Bu alanda bir tane yatak odamız. Şu alanda banyomuz, ebeveyn yatak odamız ve diğer odada burada olacak. Bu da üst katın manzarası. Şöyle görüyorsunuz. Demircilerimiz temellerimizi hazırlıyor yine. Şurada iki tane perde hazırlanıyor. Burada da perdesini döktüğümüz temellerin kalıpları sökülüyor. Burada da yine beton işlemlerimiz devam ediyor. Yaptığımız bütün üretimler hepimize hayırlı olsun. Allah hepinize güle güle kullanmayı nasip etsin.